Bakkalcı amca, bakkalcı teyze merhaba. Ben bir tane havuç almak istiyorum ama param yok. Bana havuç verir misiniz?
Havuç mu?
Evet ama benim param yok.
Alın bakalım.
Bana para mı veriyorsunuz? Teşekkür ederim. Bu havuç benim olabilir mi?
Yok.
Lütfen bunu bana verir misiniz?
Tamam. Bunu alalım.
Param yoksa alamaz mıyım? Lütfen bana verin. Ne olur karnım çok aç. Şu üzümü alayım bari. Şu üzümü alayım. Aa, ne yaptın bakkalcı teyze? Her yer mahvoldu.
Evet demiştim.
Sebzeler yerlere döküldü.
Para yoktu diye anlamaz.
Param yok diye alamaz mıyım? Siz ne kadar kötü bakkalcısınız.
Evet, gidin buradan.
Oo, mikrofona gidin diye bağırdınız resmen. Ben çok üzüldüm ama.
Artık polise.
Ben gidiyorum, polis çağıracağım.
Bak çağırın.
Rüzgar'ın evini gördün mü? Kocaman. Ne güzelmiş anneciğim evin. Nereye gidiyorsun? Hasan bu hırkayı asar mısın?
Tabii hemen asıyorum. Rüzgarı mı bu?
Evet.
Asıyorum buraya.
As bakalım.
Baksana güzel oldu mu?
Ay!
Parmağım sıkıştı.
Hasan ne oldu?
Parmağım sıkıştı. Çok acıyor Hilal.
İnanmıyorum. Rüzgar Asaf. Rüzgar Asaf. Anneciğim babanın eli sıkıştı.
Oğlum koş yardım et bana çabuk.
Baksana.
Elim sıkıştı.
Dolaba sıkıştı anneciğim.
Hadi oğlum aç şu kapağı. Of.
Ne oldu Hasan bakalım Rüzgar.
Baksana elim sıkıştı oğlum.
Ay kanamış.
Ne yapacağız şimdi?
Hemen bant getiriyorum.
Bant mı getireceksin?
Bant getir. Koş anneciğim.
Tamam oğlum.
Ay çok acıyor mu Hasan?
Evet çok acıyor.
İşte bantlar burada.
Hadi getir bakalım. Rüzgar'cığım gel açtım anneciğim. Bantla babanın parmağını gel.
Yapıştır oğlum.
Rüzgar'cığım baksana rengarenk bantlarımız varmış. Yardım et anneciğim. Yardım et. Ay burası olmadı galiba. Şimdi yapıştırdık.
Evet.
Rüzgar bunu da getirdim anneciğim.
Ben
Ay bunun rengi de mormuş. Çok güzel. Aferin sana. Babası geçti mi ellerin?
Oh evet. Geçti. Üçü de geçti. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim oğlum.
Geçmiş olsun.
bakayım. Geçmiş olsun baba.
Teşekkür ederim oğlum.
Sen tebriklersin.
Ay gördün mü Rüzgar kaç kere yaptı baban hem de. Aa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa patladı. Rüzgar sana baloncuk makinesi aldım. Hem de zıp zıp balon, biliyor musun bunu?
Lütfen.
Evet zıp zıp balon. Açacağız şimdi, eldiveni eline takacağız ve balonları zıp zıp zıplatacağız. Hazır mısın?
Tamam.
Evet.
Evlilere mi deldi?
Evet eldivenini taktı Rüzgar. Yap bakalım anneciğim. Ay <laughs> çok güzel oldu Rüzgar. Patlamıyorlar eldivenin sayesinde. Hadi bir daha yap. Dur dur dur. Ay Rüzgar bak şimdi bak bak bak. Hop. Ay patladı.
Ben sana yine şey...
Oo Rüzgar ne yaptın? <laughs> Rüzgar. Hop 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 hop. <laughs> Nasıl bir baloncuk yaptın böyle? Gelin bakalım buraya. Aa gittiler.
Ben sana söylemiştim patlatma diye.
Uhu, yine aynısından yaptın. <laughs> Ray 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 ray.
Armut gibi.
Ay ay ay. Rüzgar. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, patladı. Hadi Rüzgar üfle de baban yapsın anneciğim. Biz yapamadık. Oo, bir sürü yaptı baksana, patlamadı balonlar. Ve bitti. Hadi şimdi bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Gitti. 5 tane oldu Rüzgar, gördün mü? Sana pasta aldım. Benden pasta istemiştin ya. Bak şimdi mumlarını da yakıyorum. Hop. Rüzgar, pastanı beğendin mi?
Evet, pasta, pasta, pasta.
Tamam, Rüzgar Asaf üflemek için heyecanlanıyor. Pastayı masaya koyuyorum anneciğim. Rüzgar, şu büyüğünü de yakalım. Uhu, çok güzel oldu. Hadi üfle bakalım. 1, 2, 3. Olmadı. Aferin sana. Hadi bunu da söndür. O sönmüyor mu yoksa? Kandırdım seni, o sönmez ki.
Anne hepsini üfleyeceğim bir ya.
Ama hepsini sen söndüremezsin ki.
Hepsini ben söndürelim.
Hadi yakayım o zaman. Hadi üfle bakalım anneciğim, söndürebilecek misin?
Olmadı ya.
Aa, hadi bir daha dene anneciğim. Yok, bir tanesi söndü. Hadi bir daha dene anneciğim. Ya.